Girişimci İşadamları Vakfı'nın bu 11. programı, Türkiye çapında yapılan yüzlerce projenin yarıştığı. Projenin tam adı GİV Girişimcilik Ödülleri, Girişimci Buluşması ve Girişimcilik Ödülleri. Eğer biz bu ülkede işsizliği çözmek istiyorsak arkadaşlar, cari açığı çözmek istiyorsak, bu ülkede yerinde istihdamı çözmek istiyorsak, özellikle gençlerimizin uğraştığı pek çok problemi çözmek istiyorsak, biz bunun Girişimci İşadamları Vakfı olarak çözümünün girişimcilik olduğunu, girişimciliğin ümmetin bir yitik malı olduğunu, özellikle üniversitelerimizin buna sahip çıkmasının gençlik ve gelecek açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Bilgi toplumu neden önemlidir? Bilgi toplumu olamazsak yollarımız, yaptığımız işler, aldığımız hizmetler hiçbiri gerçek kalitesini bulmuş olmaz. Bunların bulabilmesi için toplumun bilim seviyesinin yükselmesi gerekiyor. Meşhur matematikçinin Cahit Bey'in müthiş bir sözü var. Matematik bir sabır işidir. Ezberleyerek, belletilerek değil, keşfederek öğrenilecek işlerden biridir. Aynı şeyi öğrencilerimiz için de önemsiyoruz. Öğrencilerimiz de gerçek bilimi ancak keşfederek öğrenebilirler.
Bu etkinliğin en temel ana teması fikirden girişime. Bütün söylemimiz bunun üzerine. Her sektörde, her alanda girişimcilerin aktif olabilecekleri, yeni yatırım yapabilecekleri her alanda çalışmayı önceliyoruz. Çok böyle belirgin bir sektör başlığımız yok. Geçen sene biraz daha teknoloji temalıydık. Bu sene biraz daha genel temalıyız. Çünkü çok fazla farklı sektörlerden bize müracaatlar oluyor. Türkiye'nin her ilinden hemen hemen proje geliyor. Bu sene 350'nin üzerinde proje var ve bu projeler tamamen sektörel bağımsız geliyor. O nedenle biz bir sektör, bir alan, bir dikey alan belirlemiyoruz. Bütün alanlardan, bütün sektörlerde daha çok girişimcinin fikrine, kendi background'una, o konuda aldığı mentörlüğe, network'üne, proje hazırlama şekline bakıyoruz. Dolayısıyla temel temamız fikirden girişime.
Bunu da sahada çalışan, sahada üretim yapan, sahada girişimcilik örneklerini başarıyla sergilemiş şirketleri görmeleriyle, orada gerektiğinde staj yaparak, gerektiğinde onlar içerisinde projelerine destek alıp o projelerini gerçekleştirmek suretiyle yapabileceklerine inanıyoruz. Burada da bize düşen sadece derslerde teorik bilgileri vermekle kalmayıp bunları hayatın içerisine de dahil ederek bu öğrencilerin yetişmesini sağlamak ve tabii ki değerli öğretim üyelerimizi bir sorumluluğunu toplumsal katkı olduğunu, toplumun içerisinde de onlardan hizmet bekleyenler olduğunu, girişimciler, iş adamları, sanayiciler bunların kendileriyle de birlikte olup onlara da bilgilerinden istifade etmelerini sağlamak.